İyi günler arkadaşlar. Bugün size yeni bir icadımız sunacağız. Ee, bugünkü elektrik kullanmadan e, kapı açma tekniği. Bu, bunu biz zor bir şey olarak bulduk. Şöyle gelirseniz işte bir ip aldık. Böyle buralardan gittik. Ve sonunda buraya bağladık gördüğünüz gibi. Ve şimdi deneme sırasına gidiyoruz. Bir çaldığında bunu ben, benim şarkım bunu fark edelim. Kapıyı açalım. Bir yaklaşık. İşte kapının açılımı arkadaşlar. Ben İhsan ben İhsan Özten Fatih Yalan yaptım Fatih'le. İşte bakın. Evet. Yani bu icadı elektrikli
Bakın kendisi açıyor.
kapı elektriksiz kapı açma tekniği.
Evet arkadaşlar.
İsterseniz bunu evde yapabilirsiniz. Bunun için bir ip ve birinci katta oturuyorsanız çok iyi rahatsınız. İpi buraya, ipi buraya bağlayalım. Ve şansımızda böyle bir şey var. İpi gerdirdik böyle. Gerdiriyoruz. Buradan geçiriyoruz. Ve yukarıya. İşte kapı. İşte buna icat denir arkadaşlar. Bakın. Ve yeni bir icatta görüşmek üzere. Vol ikide. Vol iki.